Kılan insan günde 40 defa okuyor Fatiha suresini. 40 defa okuduğumuz halde haberdar olmadığımız Fatiha suresinde aslında çok net olay belli yani. Biz yalnızca sana hamd eder, yalnızca senden yardım dileriz. Ne olur bizi doğru yola ilet. Nimet verdiklerinin yoluna, azıp sapmışların yoluna değil. Biz en çok kime okuyoruz Fatih'im FATİHA'YI? Fatiha dediğimizde bizim aklımıza ilk ne geliyor? Mezarlık geliyor. Değil mi? Neden? Mezarlıklarda hep ruhuna Fatiha, ruhuna Fatiha yazıyor. Ben vasiyet ettim eşimle kızıma yani. Dedim ölürsem olur da ben mezar filan istemiyorum. Böyle bir tane taş olsun sadece. Hani ruhuna Fatiha yazmasın. Kendine okusun Fatiha'yı okuyan benim mezarıma gelen yani. Namaz kılmıyorsa gelmesin de yani benim kabrime. Kendine faydası yok. Bana ne faydası olacak namaz kılmayan adamın yani. Kendine oku abi <laughs> yani. Kendine oku Fatiha'yı. Kendine oku bak.